Beşiktaş taraftarları, Rafa Silva ile Sergen Yalçın arasındaki gerilimin iki dakikalık özeti burada. Kopuş mu geliyor? Hızlıca bakalım. C N N Türk'ün haberine göre yıldız hücum oyuncusu Rafa Silva ile teknik direktör Sergen Yalçın arasında gerginlik yaşanmış. Asıl sorun ne mi? Haberler, rol konusundaki anlaşmazlıkları, oynama süresi ve son maç kararlarıyla ilgili hayal kırıklıklarına işaret ediyor. Taktiksel uyum, savunma yükü ve ne zaman oyundan çıkılacağı gibi konular. Küçük kıvılcımlar birikmiş yani. İşte bildirilen hızlı zaman çizelgesi. İstikrarsız performansların ardından Rafa'nın sorumlulukları hakkındaki konuşmalar yoğunlaştı. Bir maç günü kararı, yedek kalma veya erken oyundan alınma gözle görülür bir hayal kırıklığına yol açtı. İç görüşmeler yapıldı ve sızan bilgiler iletişimin koptuğunu gösterdi. Bu neden önemli? Rafa Silva, Beşiktaş'ın en etkili yaratıcı oyuncularından biri. Eğer her teknik direktörle uyumu düşerse, pres yapısı, geçiş hızı ve gol pozisyonu yaratma gibi konularda takımı etkileyebilir. Teknik direktör tam taktiksel uyum istiyor. Geri koş, pres yap, plana sadık kal. Oyuncu ise rolünde netlik, kadroda istikrar ve yarı boşluklarda en iyi yaptığı şeyi yapma özgürlüğü istiyor. Bir uzlaşma toplantısı ve varsa iç disiplin sessizce halledilir. Ortamı soğutmak için kısa bir süre ilk on bir dışında kalma veya bir sonraki maçtan önce kamuoyuna birlik mesajı. Eğer durum uzarsa transfer söylentileri ve yoğun medya gürültüsü bekleyin. Sonuç olarak mesajlar uyumlu olursa bu durum düzeltilebilir. Rafa için net beklentiler. Yalçın'ın yapısı içinde onun güçlü yönlerini en üst düzeye çıkaran bir rol. Kulübün açıklamasını ve bir sonraki kadroyu takip edin. Resmi bilgi geldikçe güncelleyeceğim. Takipte kalın.